Hello Zombie. Oyunumuzun adı Hello Zombie, yani Merhaba Zombi tarzında bir ismi var. Bu da internetsiz oyunlar kategorimde yer alacak bir oyun. Sıkıldığımda oynadığım bir oyun. Yalnız yine dediğim gibi her böyle tarz oyunların sıkıntısı aynı olduğu olacağı gibi reklamları çoktu. Ve aynı zamanda benim o oyunlara her zaman yaptığım gibi reklamlarını sildim. Ve normal bir şekilde reklamsız oynuyorum. Oyunda amacımız şöyle kalemle çizdiğimiz çizgiler aracılığıyla hedef ve gösterilen zombiyi öldürmek. Böyle bir amacı var. Bu turu nasıl geçebiliriz bir düşünelim. Önce şöyle bir şey çizsek. Yok, böyle çizsek olmaz. Şuradan yenile diyeceğim. Şöyle bir şey daha mantıklı olacak. Bu arada sol üstte bakın, daha zoomlu göreceksiniz. Şöyle koyalım. Heh. Tabi gene olmadı. Hadi bir deneyelim. Şuradan da attıralım. Hadi. Ah be. Orada kaldı. Bir daha deneyelim. Tabi ben bakın level 5 4'e gelmişim. O yüzden biraz zorluyor. Nasıl yapalım? Şöyle koysak. Böyle hiç olmaz. Vallahi <laughs> benim de beynim durdu artık. Bu videoyu zaten çektiğim saat neredeyse 1'e geliyor. Gece 1 yani. Fazla da kafa kalmamış. Biraz daha düşünelim ama ya nasıl yapsak diye. Müziği de bu arada komik bayağı. Büyük ihtimal duyuyorsunuz. Müziği ben duymuyorum da. Bunu böyle attığımız zaman bu buradan geliyor. Şöyle bir şey lazım. Oha. <laughs> Ya aşağı düştü gitti. Şöyle yapalım o zaman.
Gene gitti. Biraz zormuş ya. Şöyle bir şey mi olsa acaba? Biraz saçma ama. Gidemiyorum zaten oraya. Parmak yetmiyor. Telefonun ekranı yetmiyor daha doğrusu. Neyse, bir de şöyle bölümler var bakın. Bunlar levels yani chapter'lar. Bir de şöyle şeyler var. Neredeydi onlar? Challenge bölümleri var. Onlarda çoklu zombi öldürmesi var. Bakın mesela. Buradan şöyle bir şey çizsek bize yeter. Tak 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 tak. Geçtik. Bu tarz bir oyun. Özetle elimizdeki kalemle kağıda çizdiğimiz çizgiler yardımıyla hedefimizi zombilere götürüp zombileri patlatmaya çalışıyoruz. Oyun bundan ibaret. Hadi bunu da geçmeye çalışayım, sonra kapatacağım videoyu. Burada ne yapalım? Şöyle bir şey olacak ama diğer taraf kaçacak. <laughs> Kaçtı gitti. Neyse arkadaşlar, böyle bir oyun. Bunu da öneririm. Bunu da internetsiz zamanlarda böyle sıkıldık diyelim. Biraz kafa patlatmak istiyoruz. Önerebilirim. Bunun da video açıklamasında size reklamsız APK'sini sunacağım. Oradan indirebilir, yükleyebilir ve oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.